Selam, bu bir vlog başlangıcıdır. Yazlığa gidiyoruz. Elimde plaj çantam, şöyle sırt çantam var. Bir de normal çantam var. Saçımı kestirdim. Şöyle. <laughs> Yani az kes dedim. Poyraz abi var kuaförümüz. Az kes dedim. Yani çok az kesmedi galiba, bilmiyorum. Sen geldi. Şimdi gidiyorum yani. Bir başlangıç yapmak istedim. Evet, Hasan beni aldı. Diyoruz şimdi. Çeşme'ye gideceğiz. Bu arada söylemiş miydim? TikTok'ta mı, Instagram'da mı ne gördüm? Alaçatı sadece Çeşme'nin bir mahallesi diye. Çok doğru. Yani bilmiyorsanız buradan öğrenin. Çeşme içinde işte Dalyan, Ilıca, Çiftlikköy, başka Şifne falan gibi ve Alaçatı'da mahalleler barındırıyor ve orası bir ilçe. Bilin, buradan söylüyorum. O yüzden biz Çeşme'ye, Çiftlikköy'e gideceğiz. Ama zaten bir mahalle dediğim için birbirine yakın yerler. Alaçatı'ya gideriz tabii ki. Marina'ya gideriz. Geçen gittik, güzel. Marina'yı seviyoruz.
Kime anlatıyorum?
Yanıma aldığım makyaj malzemeleri gösteririm. Ino Cosmetics'in allık dudak bilmem nesi var. Onu deneriz. Çünkü bu aralar çok görüyorum onu. Şimdilik böyle. Ne kadar kalacağız, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ne video açıp söylerim, konuşuruz zaten. Şimdi çok öpüyorum. Biz geldik. Ben inanılmaz acıktım. Cips buldum burada. Cips yiyorum.
Sağ ayak ilk önce sağ ayak.
Yazlığı göstereyim.
Bismillah diyoruz, sağ ayak.
Böyle havuzumuz var. Hasan var. Marina'ya gideriz herhalde. Canım inanılmaz hamburger çekti. İnanılmaz. Bu yüzden hamburger yemek istiyorum. Rüzgar var.
Ya biri sipariş verdi Cuma günü.
Böyle olursa hani denize girmek biraz zorlaşır.
Gelmedi.
Çünkü hava inanılmaz soğuk şu an.
İptal oldu yazdı. Öğlen verdi.
Soğuk esiyor yani, sıcak esmiyor.
Bugün de verelim dedik de denk gelmedi o zaman. Şu an yani yaparsan
İnşallah hava ısınır yani. Ben böyleyim. Evet.
Sen bana 4 lira ver, ben sana alayım.
<laughs> Biz şimdi tuzu biberine geldik. Marina'dayız.
Var.
Güneşe oturdum. D vitaminim eksik çıktığı için.
Dışarıda böyle çok smash burgerlar var.
Daha hiç denize girmeden bronzlaştım gibi bir şey oldu. Hasan burada.
Merhaba.
Öyle burada çok güzel ayna falan var. Buranın yani burası çok güzel gerçekten. Yemeğimizi yedik. Bir dolanırız. Haber veririm. Yürüyoruz. Bakın çok güzel. Ortam çok güzel. Ya ben burayı gerçekten çok seviyorum.
Bekans.
Alaçatı'dan daha çok seviyorum. Daha huzurlu, daha böyle az kişi. Değil mi?
Öyle zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi benzinlikçiye geldik. Araba yıkayacağız. Sizi bir yere koyabilir miyim bilmiyorum. Kendim çekerim. Ben köpük sıkacağım. <laughs> Hasan su tutsun. Zaten ıslanmayı hiç sevmem. Telefonu buraya koyuyorum.
1, 2, 3.
Evet.
Acaba reklamı mı yapıyorsun?
Yok.
Para yapıyor. Ver bana aşkım, ver. Kapıda bak.
Şimdi bu sana terapi gibi mi geliyor?
<laughs> Aynen. Kendi arabamı yıkamam terapi gibi.
Ben gerçekten sudan, sulu şakalardan hiç haz etmem. Ben atayım mı jetonu?
Melis. Melis suyu çok iyi kullanman lazım aşkım. Anında kapanıyor.
Tamam, jetonu ben atayım.
Jetonu sanat. Sağ tarafa çıksın.
Evet arkadaşlar, jetonu atıyorum. 3, 2, 1. Dur bekle, çekileyim. Ay çekileyim. Hasan çekileyim, çekileyim. Hasan. Beni ıslatma. 3 dakikan var. Biz şimdi Çiftlikköy merkeze geldik. Kahvaltı yapacağız. Fırından böyle bir şeyler aldık. Gözleme falan aldık. Hasan da çay almaya gitti. Gözlüklüyüm bugün. Böyleyim. Evet. Şimdi White Beach'e geldik. Bizim gerçekten hani bu beach işleri içinde en sevdiğimiz, koyu da en sevdiğimiz yer. O Ayayorgi'de. Biz 4'te geldik. Yani bayağı geç geldik.
4.30'da.
4.30'da falan geldik ve 6'da mutfak kapanıyor. Harcama limiti var burada. Giriş ücreti yok. Ondan bir şeyler söyleyebildiğimiz kadar söyledik ve hepsini de bitirdik çok şükür. Bayağı doyuyorsunuz. Gelecekseniz harcama limitli bir yere gelin. Yani giriş ücreti vermek bana çok inanılmaz mantıksız geliyor. Değil mi? Dışarıda yiyeceğiniz parayı geliyorsunuz burada yiyorsunuz. Mutfağı da lezzetli bence. Tatlımızı da yiyeceğiz şimdi. Meyvemizi de yiyoruz.
Onu da dışarı gün bayağı üstü ücret
Bir tık üstü oluyor. Yani biraz aslında harcama limiti gibi de oluyor.
Ama yine mantıklı oluyor yani.
Aynen, yine hani biz bir sürü şey yedik. Denizde çekeyim, çok güzel bence. Evet arkadaşlar.
Şey ya ben almayacağım.
Alaçatı'ya geldik. Yürüyoruz. Bir yere oturmayacağız çünkü çok yedik işte. <laughs> Öyle dolanıyoruz. İnsanlara bakıyoruz. Ne gördüm? Kısmetse Olur izlediniz mi? Sordum şimdi. Eğer izlediyseniz Beyza vardı orada, hatırlıyor musunuz? Onu gördüm. <laughs> Ne giydiğimi göstereyim, böyleyim. Kalabalık yine ama normaline göre boş değil mi aşkım? Ha?
Kapılara geliyor mu?
Biz şimdi Bob Alaçatı'ya geldik. Yani girdik. Şimdi çıktık. Burası normalde rezervasyonsuz almıyor. Ben de rezervasyon yaptırmamışım hiç. Gideriz diye düşünmedim. Çünkü bizim kafalar değil. <laughs> Ortamı falan merak ettik. Bir girelim dedik. Rezervasyonsuz almıyorlar normalde. Şansımızı deneyelim dedik. Girdik. Onu da görüntülerini koydum mu bilmiyorum. Telif yemek istemiyorum. <laughs> Ama galiba 15 saniyenin altında koyabiliyorum. O yüzden koymuşumdur büyük ihtimalle. Bir de dik çektim. Yan çekmedim. Hiç Yusuf videosuna kayarım diye düşünmemiştim. Ondan kötü çıktı mı bilmiyorum ama yine koyarım. Bugünümüz bu şekilde işte sonlanıyor. Ve doğru gidiyoruz.
Çok şükür.
Çok şükür. <laughs> Selam. Bugün yeni bir gündeyiz. Şimdi Hasan'ı bekliyorum. Denize gideceğiz. Beklerken de bir yandan işte güneş kremleneyim <laughs> dedim. Bu La Roche-Posay'in çoğu videomda gösterdim. Biraz böyle yanaklarımı renklendirmek istiyorum. Bu Ino Cosmetics'in hem yanak hem dudak için Scarlet rengi. Şöyle yanaklarıma sürüyorum. Elimle güzelce yediriyorum. Böyle güneşten yanmışım gibi. Ben yanınca asla kızarmıyorum arkadaşlar. Kararıyorum. <laughs> Biraz da olsun kızarmak istiyorum. Özellikle hani şuralarım gerçekten çok hoşuma gidiyor normalde. Hani başkasına gördüm ama bende hiç öyle olmuyor. Karardığım için rengi gözüküyor mu? Kaşımı tarayacağım. Bu Maybelline Super Lock. Gerçekten bu kaş jeliyle birlikte kaşım daha kalın duruyor. Ve ben seviyorum kalın kaş görüntüsünü. Bazıları sevmiyor galiba. TikTok'ta öyle videolar <laughs> gördüm. İşte kalın kaşlısındır falan diye. Bilmiyorum, allık bence çok tatlı oldu. Ne diyorsunuz? Göz kalemi waterproof. Aynen, waterproof eyeliner diye geçiyor. Allah. Bu Flormar Coolest Brown 02 numarası. Göz üstüne geçiyorum. Üç ürünle daha sağlıklı gösteriyor. Yani soluk soluk göstermiyorum en azından. Biz de görüşürüz. Evet, biz şimdi geldik. Yemek yiyeceğiz yine. Yine harcama limitli bir yere geldik. On Paparazzi'ye geldik.
Harcama limiti konu değil. Burada <laughs> konu girebilmek.
Evet, buraya konu girebilmek. Biraz bahseder misin bize? <laughs>
<laughs> Ya değişik bir yer ya. Böyle yerlerde takılan bilir diyelim, ne diyeyim.
Hı?
Böyle yerlerde takılan bilir yani. Hani biz de son 2-3 yıldır fark ettik böyle şeyleri.
<laughs> Gerçekten takılan bilir <laughs> buraları.
Hı.
Buralarda olanlar bilir yani nasıl bir ortamın olduğunu. Ama yemekleri işte dün gittiğimiz yerin güzel. Buranın da güzeldir herhalde inşallah.
Umarım bu değişmiyor değil mi şu an? Arka kamera geçmiyor.
Yok, geçmiyor. Arka kamerayı çekeceğiz. Şöyle. Şurası dün gittiğimiz yer bu arada, White Beach. İkisi ayrılıyor yani, öyle söyleyeyim. Yine Ayayorgi'deyiz. Evet arkadaşlar, bakın hamburger söyledik. Ve bunu işte biz yedik bir kere. Çok beğendik. O yüzden bir tane daha söyledik. Yani yediğim en iyi hamburgerdi. Gerçekten. Bayağı beğendim. Trüflü mayonezi ben bayılıyorum. Pizza da yedik. Onları keşke çekseydim ya, çekmedim. Pizza ortalamaydı. Hani yediğim en iyi margarita pizza değildi. Ama bu hamburger yediğim en iyi hamburger yani genel olarak steak burgerdi. Sen de beğendin değil mi Hasan?
Burayı mı?
Hı hı.
Evet.
Patates de az veriyorlar sadece. Onun dışında yani biz yemekleri sevdik gerçekten. Hizmeti de sevdik. Puanı diğerlerine göre düşük galiba. Yok, White'a göre düşük galiba. Ama sevdik yani, neden düşük olduğunu anlamadım.
Evet. Size zahmet acı sos alabilir miyim?
Şimdilik öpüyorum. Yine görüşürüz. Akşam bir şey yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak yine görüşürüz. Şöyle. Evet, biz şimdi Ilıca'da Veli Usta'ya geldik. Dondurmalarımızı aldık. Hasan yedi bile. <laughs> İşte böyle giyindim. Makyajımı yaptım. Burası benim dedemin yeri. Manevi dedemin yeri. Biz çok beğeniyoruz. Herkes çok beğeniyor. <laughs> Biz de çok beğeniyoruz. Çok güzel bir yer. Değil mi?
Bayağı iyi. Bu arada ciddiyim yani, belki yediğim en iyi dondurma olabilir.
Benim direkt yediğim en iyi dondurma.
Ilıca Veli Usta. Direkt Ilıca'nın merkezinde kalıyor.
Ilıca Veli Usta.
Ama bu şeyin içindeki ama. Altın Kapı'nın yanındaki. Altın Kapı restoranının yanındaki şube.
Tamam, ben bakın.
Evet. Bilmiyorum ki. Dedi ki galiba onlar turist alıyor.
Veli Usta, Veli Usta, Veli Usta. <laughs>
Önümüz
Evet arkadaşlar, biz sabah havuza girdik. YouTube için böyle yan şekilde video çekmedim ama dik koyabiliyorsam koyarım. Şimdi Migros'a geldik. Böyle çiğ köfte aldık. Canım Kinder çekti, Kinder aldım. Bir de pizza Migros alacağız. Migros'un var ya pizzası. Yemek yiyeceğiz. Haber ederim size. Evet, şimdi yine denize <laughs> geldik. Size koyacak düzgün bir yer bulamadığım için aşağıdan çekiyorum. Plaj makyajı yapacağım. Önce kaşlarımı taramakla başlayacağım. Yine dünkü kullandığım ürünler. Aynı şekilde tarayacağım. Ben inanılmaz yandım. Yani ama istemsizce, hani bu kadar yanmak istemiyordum. Bu kadar, yani ben zaten esmer olduğum için bu kadar esmerlik kendim, hani daha da fazla esmerliği kendime yakıştırmıyorum. Çok sevemiyorum yani ama işte istemsizce yanmış bulundum. Allık bu sefer Rare Beauty kullanayım. Çok abartmadan tabii ki. Şöyle bir pıt bir pıt koydum. Duş aldım. Bir daha da denize girmeyeceğim. Bu yüzden yapıyorum bu makyajı aslında. Bunu kullanacağım aydınlatıcı olarak. L'Oreal'in Lumi Gloss Highlighter'ı. Bunu direkt yaldır yaldır süreceğim şöyle. Sonra da elimle pıt pıt dağıtacağım. Burnumun üstüne de, ucuna da. Bu arada bana koyu olan kapatıcım bana oluyor. <laughs> Güzel haber. <laughs> Güzel haberi verdim. O da hangisi biliyor musunuz? İlk makyaj videomda kullanmıştım. Şu Lancome'un 220C rengi. Bu bana koyu oluyordu. Şu an tam oluyor. Ben bir de göz altıma pudra uyguluyorum. Şurada kalan pudrayı buraya sürüyorum. <laughs> Evet, makyajım böyle oldu. Şimdi ne yapacağız? Yine hiçbir fikrim yok. Haber veririm. Evet arkadaşlar, bugünkü kombinim de şu şekilde. Görüyor musunuz? <laughs> Böyle bir elbise giydim. Buradaki son günümüz. İzmir'e gideceğiz. Böyle elbisemi göstermek <laughs> istedim. Burası çok huzurlu. Video çekiyorum. Muhammed var.
Video çek.
Muhammed de çok güzel oldu, değil mi?
Video mu çekiyorsun?
Evet. Burada da Enzo var. Görebiliyor musunuz? <laughs> Enzo'yu da buraya kapatmak zorunda kaldık çünkü kapı bozuk.
Bakın.
Karsa her an kaçabilir. O yüzden de maalesef burada duruyor.
Burada böyle havuzumuz var. Sence nasıl geçti tatilimiz?
Bence güzel işte, güzel.
Bence de güzel geçti. Kendimi göstereyim boydan. Gerçekten ben çok beğendim kendimi bu sefer. Bakın bize. Böyleyiz. Evet arkadaşlar. Kapanışı burada yapabiliriz. Biz şu an Marina Çarşı'dayız. Ben buraya ilk defa geldim ve bayağı güzelmiş. Kalabalık değil. Bu arada daha sezon açılmamış. YKS var ya hafta sonu. Ondan sonra burası patlayacak diyorlar. <laughs> Değil mi?
Muhtemel. Yani tabii hem YKS hem Temmuz ayına hafiften giriş muhabbeti.
Evet. Temmuz başı yani. Haziran gerçekten hiç sezon değil yani. Bakmayın biz erken tatil yaptık.
O sıcak da erken geldi bu yıl. Bu yıl erken geldi zaten.
Sıcak hayır. Bence hiç erken gelmedi.
Bence yine erken geldi ya.
Ama yok, Ankara'da sıcaktı. Şimdi yalan olmasın.
Bu geçen hafta normaldi. Evvelki hafta yine sıcaktı Haziran'ın başı.
Küçük bir değerlendirme yaparsak, tatil değerlendirmesi şöyle ki beachler çok garip mafyatik yerler. Böyle her şey görünüşte.
Çok bağırmadı aşkım. Yine sanki Avrupa'dan gelmiş sanmasınlar. Yani biliniyor, biliyoruz zaten. Bu tarz yerler böyle oluyor.
Evet yani şöyle mesela hele yani isim vermeyeceğim. Hele bir beach var mesela. Sadece turistleri alıyor. Yani oraya girememenizin, size almamalarının tek sebebi Türkçe biliyor olmanız, Türk olmanız gibi öyle yerler var. Onun dışında böyle direkt sizi süzdükleri, giyiminize, kuşamınıza, arabanıza baktıkları yerler var.
Tipinize.
Aynen tipinize baktıkları yerler var. Yani daha aile yerleri var. Ya biz zaten hani kaç yıldır oraları tercih ediyorduk. Bu sene bakmayın biraz değişiklik olsun diye farklı yerlere gitmeye çalıştık. E tabii hani artık mekanlar görsele döndü. Çünkü her şey sosyal medyada yaşanıyor. O yüzden kimse, evet yani kimse profilini de bozmak istemiyor.
O yüzden parayı değil insanı seçiyorlar.
Yok, parayı da seçiyorlar aslında.
Parayı da arttı ama artık ekstra bir profil şey geldi.
Aynen artık tipe bakıyorlar, sadece para değil. Hani her parası olanı, oraya girebilecek parası olanı almıyorlar. Yani böyle yerler de çok hani samimiyetsiz geliyor. Bakmayın biz prim veriyoruz. <laughs> Ha biz yani o kadar da şey olmayalım da, egolu <laughs> olmayalım da yani.
Ya rahatlık oluyor ya. Ne yalan söyleyeyim, rahatlık oluyor.
Evet, biz bizeyiz diye konuşuyoruz yani.
Ya duşun oluyor, şezlongun oluyor.
Sadece işte mesela şey sıkıntı.
Ya denizi güzel oluyor en önemlisi.
Evet, biz Ayayorgi'yi çok seviyoruz. Ve orada da beach dışında girebileceğiniz, ücretsiz girebileceğiniz bir yer yok mesela.
Yok. Değil mi? Ya tekne alıp batman lazım denir. O da şu an biraz mümkün değil.
<laughs> Şu an teknemiz yok. O yüzden onu yapamıyoruz.
Ama alırız.
Bu yüzden de diğer seçeneği seçmek zorundayız falan filan işte.
Falan filan yani.
Evet. Bugün böyleydik.
Burada sakızlı dondurma diyor bak, Melis sakızlı diyor. Bir top sakızı alabilir mi acaba?
Sakızlı. Bilmiyorum ki.
Denemek için.
Deneriz, bilmem.
Şimdi alalım bir top.
Deneyelim. Öyle yani arkadaşlar. Ben kapatayım artık videoyu çünkü bayağı uzun olacak gibi. Ben hesapladım 35 dakika bu video dışında. 35 dakika tam video var. Benim onu editlemem gerekiyor. <laughs> Ama güzel bir tatil oldu. İşte Hasan, Hasan'ın ailesi. Hasan ailesini çok çekmedim. Bir Muhammed'i çektim bugün. Sağ olsun, onlara da çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum şimdilik. Videomu beğendiyseniz, sevdiyseniz yorum yapın ki ben de göreyim ve mutlu olayım, sevineyim. Başka diğer videolarda görüşmek üzere. Çok öpüyoruz. Video fikirleriniz varsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Başka ne çekeceğim bilmiyorum yani. Bundan sonra ne çekerim hiçbir fikrim yok. Zaten 2 ayda bir falan video atıyorum. Öyle. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.